Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli, mucize dolu günler diliyorum. Bugün bir Ekim. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgili YouTube ailem, sizlerin bana göstermiş olduğu ilgiden, o güzel desteklerinizden, zamanınızdan dolayı sonsuz teşekkürler. Ve burada biliyorsunuz ki her şey enerjidir. Çok güzel enerjilerle karşı karşıyayım ve hepiniz benim bu süreçte yanımda olmanız beni çok onore ve mutlu ediyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Gerçekten hepinizin çok ayrı yeri var, çok farklı desteği var üzerimde. Hepiniz benim için dua ederken saygı çerçevesinde mütevazi bir ruh enerjisiyle benimle olmanız beni çok mutlu ediyor. Ben de sizlerin gıyabında duacıyım, bunu da bildirmek istiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandır başlatmış olduğumuz dua çemberi var. Burada on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, İsmi Azam duaları okuyup sizlerin niyetine, hacetine, kalben istemiş olduğunuz dileklerinizin yerine gelmesi adına okuyup hediye ediyorum. İsmini kanalın altına bırakan ve beğenen ve beni destekleyen sevgili ruhtaşlarım. Ben burada sizler var iseniz ben burada varım. Sizler yoksanız ben burada yokum. Yüce Rabbim tek tek hepinizden razı olsun. Kişiye özel randevu şu an için vermiyorum. Bunu da kanaldan duyurana kadar bu şekilde devam edecek. Ve her şey alma verme dengesidir sevgili dostlar. Sizler burada alma verme dengesi adına videoları sonuna kadar izle, izlemediğinizi de burada analiz kısmından fark ettiğimde lütfen videoları vaktiniz olunca sonuna kadar izleyin. Aşk, iş, sağlık, aklımdaki kişi, bunlar e, her zaman diyorum ya, sizler adına bir mesajdır, niyetiniz niyetimdir diyerekten duru görü enerjimi katarak olumlu olumsuz mesajlar veriyorum. Rica ediyorum sadece izledikten sonra evet bu fal benim, evet tamam ben e, ameller niyetlere, niyetler amellere göredir, niyetimi de baki tutuyorum diyerekten sadece mesajınızı alın, uymayanları da rica ediyorum iptal edin. Ve kolektife hitabendir. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Ve her zaman şunu çok net belirtmek istiyorum ki sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Evet, şimdi burada baktığım zaman aklınızdaki kişiyle ilgili bakın aklınızdaki kişinin enerjisi yansımış ve aklınızdaki kişiyle ilgili iletişim olacak mı, adım atacak mı, atar mı, bitti mi? İçten içe rahatsız olduğunuz ve içten içe huzursuz olduğunuz bazı durumlar var. Bu tabii ki düşünce olarak sizin enerjinizi düşürüyor. Çünkü ortada bir belirsizlik var. Sizi belirsizlik çok yoruyor. Aklımdaki kişi e, sizinle olan süreçte iyi niyetinizi, yaklaşımlarınızı, ona karşı duruşunuzu ve birçok konuyu toparlamak adına sanki elinizi uzatmışsınız. Uzattığınız eli red eden, görmeyen, Doyumsuz, bir şeyden mutlu olmayan bir enerji bana yansıtıyor. Ben burada hissediyorum ki bu ilişkide en çok emek gösterip fedakarlık eden siz ama sanki bazı olaylar düzeleceği yerde katlana katlana daha fazlası sizin karşınıza gelmiş ve durumu, süreci idare etmekte zorlanmış olduğunuzu, aslında siz feraha çıkmışsınız. Bakın özellikle siz feraha çıkmışsınız ama onun şu an sıkıntılı bir, iki, üç, dört kişi de paçasından tuttuğunu bana gösteriyor telveler. Yani siz iyisiniz ama o şu an kötü bir enerji içerisinde. Belki nazarın, belki de kötü gözler, kötü sözler, bir şeyler bunun paçasından tutmuş, size doğru gelmesini engelliyor. Yani bu demek oluyor ki birileri sizin evliliğinizden, bir araya gelmenizden de rahatsız, iyi olmanızı istemiyorlar. Bunu bir belirteceğim. Şimdi şöyle açmak istiyorum. Evet, kulp hizasına baktığım zaman arkanızdan çevrilen e, bazı olaylar var. Bu sizin iyi niyetinizi de reddediyor. Çünkü burada bir tilkilik yansımış. Karşı taraf çok kurnaz. Bunu da belirtmek istiyorum, aklınızdaki kişi. Evet, onun hanesinde, evinde ciddi anlamda sıkıntı var. Onun bu paçasına yapışan dört kişi kim ise arkasından iş çevirdiğini, aslında sizin merak ettiğiniz şu: bu dönem benim bir şeyler önüme gelecek mi? Benim içimi kemirenler doğru çıkacak mı? Evet, doğru çıkacak. Çünkü her şey açığa çıkmaya yavaş yavaş başlayacak diyor. Ve burada e, şunu da belirtmek istiyorum. Nelere düşmüşsün, neler yaşamışsın, nelerle karşı karşıya kalmışsın, neler umarken neler bulmuşsun. Bu seni üzüyor. Yani o kişiyi çok gözünde büyütmüşsün. Aslında bu kişi senin zamanında verdiğin bu emeklerle egosunu şişirmiş. Sen çok emek vermişsin. Aslında sen o istemeden vermişsin. Sürekli istemeden vermişsin, istemeden yapmışsın. Bunlarla ilgili büyük ihtimal ki bu kişi reddetmiş burada diyor telveler bizlere. Senin enerjinle, senin emeğinle beslenmiş, enerjini kestiğini de biliyor. Bakın, enerjini kestiğini de biliyor. Az önce dedim ya, sen bir rahatlamışsın, bir selamete çıkmışsın. Senin enerjini kestiğini de biliyor. Aslında burada e, finansal şanssızlıklar var. E, soğuk durduğunu da görüyorum. Seni bırakmayı düşünmüyor. Sadece birazcık şımarık enerjilerde bu kişi. Ama bir görüşmeniz var. Bir görüşmeniz var. Bu başkalarıyla da çok akıl alışverişi yapıyor. Ve şimdi buradaki durum değişmek üzere. Aslında bir şeyler oluşmak üzere. Telveler bunu bana çok net hissettiriyor. Senin belki de yeni biriyle başlangıç yaptığını da düşünüyor olabilir. Ya da sen yeni biriyle başlangıç da yapacak olabilirsin. Kararlı durman gerekiyor. Ondan gidemeyeceğini sanıyor. Ve sanki ben burada Senin aslında bir strateji yapacak olacağını hissediyorum. Hani kendine gelsin, bir uyansın. Bak hep beni cepte biliyordu. Şimdi ben ona bir korku yaşatayım, o anlasın diyerek belki de bir B planın da vardır. Ama şimdi burada senin önünde büyük bir kapı açıldığını ve bununla ilgili bir farkındalık yaşayacağını da söyleyebilirim. Hayatın boyunca e, burada emeklerinle ilgili kime ne yaptıysan, İhaneti de görmüşsün, mükafatını da görmüşsün. Hiç e, aklına gelmeyecek kişilerden mükafat almışsın. Hiç ummadığın kişiler bu mükafatı verirken iyilik yaptığın kişilerden de laflı sözlü hile ve cambazlık, menfaat görmüşsün. Buralarda kırgınlıklar fazla. Derin bir kırgınlık var olduğunu gösteriyor bana telveler. Şimdi bunun hayatı, aklınızdaki kişi hayatıyla ilgili yanlış seçimler ve bununla ilgili E, farkındalık enerjisi uyanmış. Bereketiniz burada siz olduğunuz, onun hayatında var olduğunuz sürece bereketiniz artmış. Bereketli bir çiftmişsiniz. Uyumlu bir çiftmişsiniz. İşte burada diyoruz ya, hasetçinin uykusu hafiftir. Nazar da haktır. İşte bu nazarın, kötü enerjinin oyunları da var üzerinizde. Bunu da belirteyim size sevgili dostlarım. Şimdi bu kişi diyor ki Ee, ben döneceğim. Dönerse beni kabul eder mi? Ben ararsam neyle karşılaşırım? O da bir arafta. Kocaman bir Ş harfi, bir E harfi, Y'ler, S'ler, bakın çok net Ç harfler yansımış, Ö'ler yansımış ama şurada da belirtmek istiyorum ki bir kırk üç rakamı ya kapı numaranız ya e, kırk üç gün olabilir ya da kırk üç saat de olabilir. Bununla ilgili bir gelişme için diyor. Ben burada toprak grubu ve su grubu yoğun bir enerji alıyorum aklınızdaki kişi ile ilgili. İlişkiyle, burada gelecekle ilgili kızgınlıklarınız var ve burada yıkmak, aslında bitirmek, zarar vermek istememiş. Bu dört kişinin hilesi var. Ama şimdi burada sen büyük bir eziyet çektin. Artık güzel şeylerin zamanı geliyor. Evet, şimdi burada güzel şeylerin zamanı geliyor. Affedip affetmemek size kalmış bir şey. Şansın dönüyor, bereketleniyorsun. Özverili davranma, gücünü doğru kullan bu dönem. Başarıya ulaşman kolay olsun. Bunun için bir mesaj da veriyor telveler. Gücünü doğru kullan. Çünkü çok hayal kırıklıkları, üzüntü, burada sana kalp ağrısı ve burada psikolojik olarak da bir depresyon enerjisi bırakmış. Sen kontrollü bir hamle yapacaksın ve burada sınırlarını, müdahalelerini sen artık e, arkada bırakıyorsun. Arkada bırakıyorsun. Diyorsun ki ben zamanında yaptım. Artık e, kontrol sınırlarını, müdahalelerini sen arkada bırakıyorsun. Sen risk almayacaksın. Bu gelecek kişi risk alacak.
Evet, bu gelecek kişi risk alacak. Tekrar onu kazanacağım diyor. Bir şey yapmasa bile artık geldiğinde yavaş yavaş yapacak. Ne istediğini bilerek harekete geçecek. En azından senin güvenini kazanmakla bir şeyleri başlatacak diyor. Çünkü burada aldıkları kadar vermesi gereken bir şeyler de var. Çok almış. Zamanında bir şeyleri senden çok almış. Bu kim ise ben aklınızdaki kişi diye yorumlasam da siz burada uyumlayarak, dinleyerek baz alın. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, bahaneler var. Bakın sürekli bahaneler sunan biri var. Seninle ilgili istek ve arzularınla ilgili bahane sunan ve sürekli erteleyen bir kişi var. D ve burada Ü harfinde, R harfinde biri. Sert duruşlu. Ee, burada bir <clears throat> kendinle ilgili adım atacaksın. Bir planın var, bir projen var, bir beklentin var ya da bir hayalin var ama seninle ilgili bahaneler sunuyor. Ya alt tarafı bir bahane, bir bahane diyeceksin ama bu bahaneyi çok çoğaltıyor. Hayır, onun altında başka şeyler var. Kıskançlık var. Bu senin kan bağının olduğunu bana hissettiriyor. Kan bağın bir kişi senin bir işini halletmesi ya da senin burada bir sıkıntını çözmesi gerekiyor ama farklı bahaneler, bu bahaneleri çoğaltarak sana zaman ayırmayarak canını sıkmaya başlamış ama bunun sana yalan söylediğini bugünlerde duyacaksın. Çok sert duruyor. Çok burada bir e, kafa karıştırıyor. Bu ailenin hayatı ya da akraba içerisi de olabilir. Bir işle ilgili müracaatınızın olduğunu, başvurularınızın olduğunu ve süreç e, sizin canınızı sıktığını ve sonuç almadığınızda hayal kırıklığı yaşadığınızı gösteriyor. Aslında şimdi burada hayırlı bir müjdem var diyor. Güvercinin çıkmış. Bu işle ilgili müracaat edip sonuç beklediğiniz yer neresi ise on altı gün ya da saat on altı olabilir. Bir gelişme ile beraber burada bir başlangıç yapılacak. Bereket, şans, huzur ve burada evet o huzuru, o şansı, o bereketi ciddi anlamda bir değişim enerjisiyle yaşayacaksınız. Ama falın başında da dedim ya, hanenin içerisi biraz sıkıntılı. Bu hane içerisindeki iki tane bir büyünün enerjisi senin de vücuduna, senin de zihnine ağırlık yapıyor. Yani bu ağırlığı nasıl yapıyor biliyor musun? Hep uyumak istiyorsun. Unutkanlık, burada e, evet iştahsızlık, ağrılar var. Eksik olmayan, seni korkutan, e, uykuyla ilgili sıkıntıların da olduğunu gösteriyor. Bu evin içerisinde negatif enerji var.
Katlanmış. Burada bir evladının nasibi varmış, nasibi bozulmuş. Yani nasibiyle ilgili sıkıntı olmuş. Belki evlilikle ilgili, belki de alımla ilgili, işiyle ilgili evladınız var ise, evli değilseniz kardeşinizin nasibi bozulmuş. Bir hayırlı işi bozulmuş. Bunu da belirteyim. Ee, sanki konular burada hacetlerinle, niyetlerinle ilgili cep E, net cevap alamamışsın. Bak hep bir soru işaretleri, cevapsız kalınan soru işaretleri, güzel giden hayallerin planlarında pürüzler çıkmış. Şimdi burada geçmişinle ilgili, geleceğinle ilgili sürekli bir kafa karışıklığı yaşıyorsun. Ve birilerine sırtını da dönmüşsün. Dönmekle de çok iyi yapmışsın. Evet, bunu da çok iyi yapmışsın. Aslında şöyle de bir durum var. Sıkıntı var. Sıkıntı geliyor, geldiği gibi de dağılmaya başlıyor. Evet, dağılmaya başlıyor. Burada paranın bereketi, burada bir müddet sorun, ödeme, kredi, bir şeyler seni bunaltmış ama ayın onu diyor. Yani bir on rakamı çıkmış. Yani bu ayın onundan sonra hem ödemeler geliyor. Yani burada para ödemeleri size yapılıyor. Belki bir devletten, belki bir mahkemeden size birileri ödeme yapacak. Yani gelen parayla siz de üzerinizdeki sıkıntıları çözmeye başlayacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Çok istediğim bir şey var. Çok istediğim bir şey var. Çok ihtiyaç duyduğun. Şimdi hasat zamanı seninle olacak diyor. Emeklerini burada e, istediğin bir arzu ve niyetini kavuşmak adına rahat bir enerji tamamen geliyor. Ama iç dünyanla olan çatışmanı bitirmen gerekiyor. Çünkü seninle ilgili burada e, dengelerin şaştığını, bu büyü senin dengeni şaşırtmış. Ailene de yansımış ve ihtiyaç, burada bir konu var. En önemlisi ihtiyacınla ilgili bir şey karşılanacak. Sen bununla ilgili bir yolculuk yapacaksın on sekizine kadar. Ama hüzünlü bir enerjiyle gidiyorsun. Ama çok mutlu ve keyifli bir şekilde de geliyorsun. Kafanı karıştırmalarına izin verme. Çok güzel bir kararlar alınacak. Çok güzel bir anlaşmalar, konuşmalar, görüşmeler. Hatta hiç aklında yokken sen bir yurt dışı ziyareti bile yapacaksın. Ya da yurt dışı ile ilgili bir beklentin var ise onunla ilgili bir netleşme de olacak diyor burada telveler bizlere. Ee, burada çok yoğun bir şekilde hava grubu ve toprak grubu bir enerji ee, size bir teklifle geliyor. Aslında bu teklif biraz senin kafanı karıştırabilir, biraz seni arafta bırakabilir. Ama e, içine sinmeyen bir şeyler de olabilir.
Bu teklif bir e, başlangıçla ilgili ya da bir işle ilgili olabilir. Ya da bir e, kişinin sana karşı gizli bir aşkı, bir sevgisi de olabilir ama iyi araştır, iyi gözlemle. Çünkü kişinin kendisiyle ilgili sakladığı, gizlediği bir şey vardır. Ya da böyle bir şey varsa yasak bir ilişki, bir şeyler saklanıyordur, seni oyalıyordur. Bunun sonunda bir sıkıntı, bir gözyaşı sen akıtacaksın diyor. Bununla ilgili dikkatli ol diyor bizlere telveler sevgili fal sahibi arkadaşım. Farkında mısınız? Sesim yine gidiyor. Çok fazla uzatmayacağım. Ee, gerçekten bu son zamanlarda ses problemim var. Önerilerinizi, bana yazdığınızı hepsini değerlendiriyorum. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Dilerim Rabbim tez vakitte sizleri düzlüğe ve selamete çıkartsın. Hangi konu yük size ağır geliyorsa onunla ilgili sizlere müjdeyi nasip etsin. Ama burada bir konuyla, evet, R harfi, bakın özellikle burada T harfi ile ilgili siz bir gelişme yaşayacaksınız. Bu gelişme sizi kendinize getirecek. Bu dönem rüyalarınıza lütfen dikkat edin. Çok mesajlar alacaksınız. Hislerinizi lütfen göz ardı etmeyin. Enerjinizi kontrollü kullanın. Hislerinizin doğru çıktığını göreceksiniz. Rüyalarınızla ilgili mesajlar, merak ettiklerinizle ilgili cevaplar almaya başlayacaksınız. Bir hanede eşyalar toparlanmaya başlayacak. Altı rakamı çıkmış ama ilk başta biraz zıt olacak, biraz kavgalı olacak ama sonrası hayrı göreceksiniz diyor bizlere telveler sevgili dostlarım. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun, ayağınız taşlara değmesin. Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bu dönem randevu veremiyorum. Tekrar altını çizmek istiyorum. Siz iyi ki varsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. En güzeline emanet olun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun.